Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol kazançlar. Ne yaparsınız? Umarım iyisinizdir. Bizlere sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür. Uşağımızın Banaz Ayvacık köyünden hepinize bol bol selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kar yağışı oldu köyümüze. Dağlar bembeyaz oldu. Sabaha kadar kar yağdı arkadaşlar. Bir yandan yağdı, bir yandan eridi. Ben de geldim ahıra hayvanlara bakmak için şöyle bir video çekeyim dedim. Sizler de aramıza hoş geldiniz arkadaşlar. Burası Angus melezleme işletmesi. Burada Angus boğayla yerli inekleri melezleyerek böyle Angus yavrular elde ediyoruz arkadaşlar. Bu baranımız bizim. Baran artık annesini kendi yemiyor. Annesi de kabullendi gibi. Ayaklarına ip bağlayacaktım bugün. Onu bağlamak için geldim aslında buraya, bir baktım. Baran girmiş ineğin altına. Güzelce yemiyor arkadaşlar. İneği de yormadık. Kendimiz de yormayacağız. Bu şekilde böyle yürüyüp gidecek bu iş. Bu kim? Bu da bizim karanfilimiz arkadaşlar. Annesini yalıyor. Maşallah karanfil de ishale tutulmuştu. Karanfil de ishali yendi. Atlattı çok şükür. Ece kızımız da arkada arkadaşlar. Yatıyor. Annesi de burada Ece kızımızın. Ölmüş herhalde. Dün Alf oğlumuz ishale tutuldu arkadaşlar. İshal oldu. O da ishaldi. Zehra kızımız iyileşti çok şükür. Zaten dünkü hali sancıydı arkadaşlar. Onun sancısı vardı. Sancısı geçince rahatladı Zehra. Yani bizim insanlarda bebekler hani gaz oluyor, sırtına vuruyoruz, pış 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 yapıyoruz. Karnından gazı çıkınca bebekler rahatlıyor, ağlamayı kesiyor ya. Bunlar da bebek işte arkadaşlar. Onun da şimdi karnında gaz sıkışması oldu. Gaz dışarı çıkınca rahatladı. Yani Zehra kızımız çok iyi maşallah. Zaten hasta değildi dün yani. O sancıyla, ağrıyla öyle yürüyüş yaptı. Alfimiz de dışkısı biraz güzel gibi olmuş bak. Annesi bunu almış dışarıya götürmüş de. Bunu ön kapıdan aldım içeriye, bak yediği şeylere bak, bak maşallah bak. Alf otu çöpü yiyor arkadaşlar. Artık yavaş yavaş ikinci mide çalışıyor.
Zehra kızım, seni merak ediyorlar. Gel bakayım. Arkadaşlar bu da dün doğdu dün. Dün gece doğan yeni buzağımız bu da arkadaşlar. Gece 2 gibi doğdu bu. O da kızımız oldu. Zehracığım kızım ne yaptın? İyi misin kızım? Ey maşallah Zehra'ma bak. Zehra'yı buraya aldım arkadaşlar. Gece buraya alıyorum ben de. Annesi bunu alıp götürüyor. Burada tutmuyor arkadaşlar. Bunun annesi bunu götürüyor. Alıyor bunu. Gidiyor dağları taşları gezdiriyor. Dışarıya götürüyor yani. Bunu burada durduramıyorum ben. Şimdi iyi maşallah. Değil mi kızım? Değil mi Zehra'm? Sancısı geçmiş arkadaşlar. Rahatlamış. Dün akşam koşturup oynuyordu yani. Oynuyor, koşturuyor yani. Gayet iyi. Sağlığı yerinde. Bu da Soytürk'ümüz. Soytürk biraz durgun gibi ama oğlum ishal mi oldun yoksa lan? Soytürk'te biraz ishal var arkadaşlar. Kalk bakayım oğlum kalk. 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 Kalk Soytürk. Kalk oğlum. Kalk. İshal olmuş arkadaşlar Soytürk. Tedavi istiyor. Bu kim? Bu da Maya kızımız. Maya ne yaptın kız? Uyuyor mu? Uyuyor Maya arkadaşlar. Zehra'mız iyi çok şükür. Maya da uyuyor. Dağlara güzel kar yağdı arkadaşlar. Sabah bu arada karlıydı da. Evet, bu da bizim yeni üyemiz arkadaşlar. Çiftliğimizin yeni üyesi. Bizim giden küçük boğanın yavrusu büyük ihtimal arkadaşlar bu. Gerçi bu da gri gibi oluyor. Bu da Herkül'ün yavrusu olabilir. Bacakları uzun. Daha belli olmuyor da. Yani rengi tam siyah değil bunun. Ama maşallah çok güzel bir kız arkadaşlar. Dişi. Bu da dişi. Zaten bizim küçük boğanın erkek hiç yavrusu olmadı arkadaşlar. Yok. Bütün yavrular dişi oluyor. Bir tane erkek olsaydı en azından boğalık yapardık, çaprazlama yapardık bizim buzağlarından. Belki boğa almamıza gerek kalmazdı.
Biz ne biliyorsunuz, biz melez boğadan boğa yapıyoruz yani. Bizim için orijinalmiş melezmiş önemli değil. Bizim için sağlıklı olması yetiyor. Şimdi arkadaşlar bu buzağın ismi yok. Buna isim koymadık biz. Dişi bu buzağa isim öneriniz olursa isim önerisinde bulunun. Koymaya çalışalım ama onu da nasıl koyacağız bilmiyorum ki. Şimdi herkes bir isim yazar. Ortada bir tane buzağı var. Hangisini koyacağız ona da karar veremeyiz biz. Nasıl yapalım bilmiyorum vallahi. Siz gene bir şey yapın arkadaşlar, yorum yapın. Kız isimleri hoşumuza giden bir şey olursa veya ilk ismi yazanın ismini koyalım arkadaşlar. Bu videoyu ilk defa izleyip de isim yazanın o ismini koyalım bu kızımıza arkadaşlar inşallah. Kızımız çok güzel maşallah. Kendisi kalktı, emdi annesini. Şimdi bunu sürüye katacağım ben arkadaşlar. Hah, dışkırıyor, dur bakayım. Bizim için önemli olan aslında dışkıyı görmek arkadaşlar. Anne eşini atacak. Buzağı emecek. Cara değil, biz cara diyoruz hani ilk dışkısını atacak. Ondan sonra sürüye katarız biz buzağı. Dışarıda içeride tutmayız. Şimdi bu da dışkırıyor şimdi. Dur bakalım. Ha bir de buna septisemi aşısı yapmadım arkadaşlar. Bu buzağıya septisemi aşısı yapmadım, yapmayacağım. Deneyeceğim. Bak nasıl titriyor hayvan. Şimdi dışkıyı yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Çıkartıyor şimdi. İçinden ilk dışkısını yapmaya çalışıyor. Zorluyor bak. Hadi kızım. Hadi kızım. Annesi yardım ediyor. Annesi arkadan yalıyor, yardım ediyor arkadaşlar. Haydi kızım. Ben de yardım edeyim mi kızım? Hadi ben de yardım edeyim sana, gel. Hadi kızım. Zehra'nın annesi de bağırıyor.
Hadi kız. Hadi, ha gayret. Hadi kızım. Ha gayret, hadi. Şimdi arkadaşlar bu ilk dışkıyı yapınca bunu sürüye katacağız annesinden beraber. Artık ondan sonra da inşallah elimizi değmeyiz. Buna aşı da yapmadım. Deneyeceğim arkadaşlar. Septisemi aşısı da yapmadım. Bizim hayvanlar ishal acaba ondan mı oluyor ki diye şey yaptım da. Şimdi bizim burada ishale yakalanmayan bir tane hayvan kalmadı arkadaşlar. Bir tane şey var. Maşallah, subhanallah, şeytan kulağına kurşun. Baran var. Bir tek o ishal olmadı arkadaşlar burada. Bu ahırda ishal olmayan tek buzağı o kaldı. Şimdi bir de buna bakacağım bakalım. Ne olacak? Aşıyı da bırakıvereceğim ya. Ben aşının bir faydasını görmedim çünkü. Onu da bir bakayım da bunu bir deneyelim. Bakalım bu hayvan ne olacak? Yok kızım yok, daha bu kakasını yapamıyor. Bunun daha vakti var kızım. Bu dursun da. Bunun daha vakti var. İçeri de giremiyorum. İçeri de kurudu, kurudu derken tekrar aldık çamuru arkadaşlar. Her yer çamur, çaplak. Aha bu kim? Monika gelmiş. Monika bile atlattı arkadaşlar maşallah. Bak yediği şeylere bak Alf'in. Yerdeki sapları mopları. Sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum sen? He? Alp akşam ishaldi arkadaşlar, halsizdi. Bir ilaç, bir serum iyileşmiş. Bak. Dışkısı da biraz düzelmiş, sertleşmiş. Çok ishaldi. Aa, bu da emiyor. Girmiş annesinin altına emiyor arkadaşlar. Bunun ismi yok. O yüzden buna hitap edemiyorum ben. Bunun ismini koyacağız inşallah bugün arkadaşlar. Oy oy. Dünkü videoya çok güzel yorumlar geldi arkadaşlar. Çok sağ olun güzel yorumlarınız için. Monika ne yiyorsun Monika?
Bir tane takipçimiz demiş, bu işi Avrupa'da, Amerika'da besilik materyal üretmek için yapıyorlar. Evet, çok doğru. Amerika'da size nasıl söyleyeyim arkadaşlar, süt inekçiliği diye bir şey yok gibi bir şey yani. Benim zaten kanalımda var, takip ettiğim benim orada çiftlikler var. Amerika'nın büyük Angus çiftlikleri var. Adamları da mesela çatı diye bir şey yok. Çatı yok adamlarda. Ahır ne bilmezler. Ahır yok. Ne bileyim bizim böyle ızgara sistem ahırlar yok. Suluk sistemi bile yok adamlarda yani. Zincir yok. Adamların sistemleri aşı yolu böyle şeyi söküp takılabilen platformlar. İstediği yere götürüyor, vuruyor adam onu. Hayvanlar zaten çok büyük, ıssız, geniş bir arazi. Orada kafalarına göre takılıyorlar. Yazın ot yiyorlar. Zaten kışın çok sert geçiyor orada. Eksi 40, eksi 45. Eksi 45'leri görüyorlar. Hayvanlara kışın kuru ot veriyorlar mesela adamlar. Kuru et, biraz da arpa, yulaf, buğday neyse işte dene, yem. Ha, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi biz ot deyince aklınıza sadece yeşil ot gelmesin. Ot dediğimiz zaman kuru ot da ottur yani. Otun kurumuş hali. Mesela saman ottur. Mısır samanı ottur. Mısır sılajı ottur. Ne bileyim pancar küspesi ottur. Ondan sonra ayçiçeği küspesi ot. Yani ayçiçeği küspesi dediğimiz şey ay çekirdeğinin kabuğu arkadaşlar. Yani içinde hiçbir şey yok. Kabuğu, sadece kabuğu kalmış. Adam içinin yağını almış. Dışarıda atılan posası kalmış. Posası yani. Yani bunların hepsi ot. Ben ot dediğim zaman yeşil ot algılamayın. Yani biz bu hayvanları otla besliyoruz diyoruz ya. Biz bu hayvanları yani kuru otla, yeşil ot yok bizde yani. Yonca ot mesela. Yonca, ayçiçeği küspesi, pancar posası, mısır sılajı, ondan sonra buğday samanı, bunların hepsi ot. Ha ben sarı samanla bu hayvanı nasıl beslerim? Sadece sarı saman üstüne melas dökerim. Karıştırırım samanı güzelce. Yediririm veya sılaj yaparım. Hiç sorun olmaz benim için. Yani bizim bildiğimiz arpa buğday sapını sılaj yaparım arkadaşlar. Yani hayvana bir şekilde onu yediririm ben. Sorun olmaz benim için. Gülce kızımız da annesi de burada.
Gülce. Bunun ismi de çok güzel oldu arkadaşlar. Yakıştı maşallah Gülce'ye ya. Yani arpa, buğday sılajı diyorsunuz. Ya sılaj yaş, buğdayın samanı kuru. Her zaman için sılaj samandan pahalı olur. Yani sılajın %40 kuru maddesi var. Samanın %90, %95 belki de nemine göre. Mesela %5 nem yoktur samanda zannetmiyorum. Yani pahalı olur arkadaşlar sılaj. Biz mısır sılajını niye yediriyoruz şu anda? Ya hayvana acıyoruz. Hayvanı seviyoruz. Hayvan tatlı yesin, güzel yesin. Hayvan midesi yorulmasın, hazmini kolay yapsın. Yani hayvanı sevdiğimiz için biz şu anda hayvana mısır sılajı yediriyoruz arkadaşlar. Yani mısır sılajının şeyi ucuz olduğu için veya besleyiciliği daha fazla olduğu için para mısır sılajı yedirmiyoruz biz hayvana. Biz hayvanı seviyoruz. Yazık hayvanın ağzı değişsin. Lezzetli yesin diyoruz yani. Hep kuru ekmek yemesin. Arada şöyle bir kebap, mebap yesin diye hayvana sılaj yediriyoruz biz. Pancar posasını niye giriyor sılaca? Şeye, rasyona ağzı değişsin hayvanın. Ağzı değişiyor, daha güzel yiyor. Daha iştahlı yiyor. Hoşumuza gidiyor. O yüzden biz hayvana mısır sılajı yediriyoruz. Yoksa ben ne yapayım mısır sılajını ya? Benim derdim ot. Ot olsun da bana ne olursa olsun hiç fark etmez. Ucuz olsun yeter ki. Mesela ben mısır sılajını 2 liraya aldım. En son parti bir tır mısır sılajı aldım. 2 lira. Tonu 2 lira. Bir tondan bana 40 kilo, 400 kilo saman çıkmaz arkadaşlar belki. Yani %40 kuru madde dersen 400 kilo saman çıkmaz. 400 kilo saman kaç lira bugün? Sap olarak 3 lira desen 4 kere 3 12. 1200 lira. Ben 800 lira fazla para vermişim mesela sılaca. Yani tonunda 800 lira fazla para vermişim sırf şu hayvanların ağzı değişsin. Yani mısır sılajını biz o yüzden yediriyoruz. Ot, hepsi ot. Ha ben daha ucuz bir madde bulsam onu getirir, onu yediririm ya hiç. Yani bizim amacımız burada ekonomik bakmak hayvanlara. Sen oğlum nerede lan?
Aytaş nerede? Ha, orada yatıyor kızım. Sen kimi arıyorsun? Yavrunu mu arıyorsun? Ne yaptı bu, dışkıladı mı? Bizim kız dışkılayamamışlar arkadaşlar. Sancısı var bunun. Dışkıyı atacak inşallah. Vay vay, hava mis gibi arkadaşlar. Yaz geldi derken kış geldi. Bildiğiniz kar yağıyor ya. Hala yağıyor şu anda. Hava da soğudu. Bugün hava raporu -8 diyor ama bilmem olur mu olmaz mı. Olursa 10 numara olur hayvanlar için ama yazık meyveler çiçek açmıştı. Bu sene meyve yok arkadaşlar. Bu kim? Bu da bizim deniz kızımız. Bu da az ya. Bunda da var biraz ishal ama az. Yem ishal olabilir. Bunun yaşı bayağı geçti ya. Bununki yem ishal olabilir. Vallahi bu ishalle uğraşıyoruz böyle, bakıyoruz tek tek. Gece sabaha kadar ben gidiyorum içinde bundan arkadaşlar. Kontrol, kontrol, kontrol. Yani görmemiz lazım. İlk yaptığı ishali görmemiz lazım ki erken müdahale edelim. Hemen hayvan düşmeden tedavisini yapalım, ayağa kaldıralım arkadaşlar. Bu kim? Azra. Aytaş da burada arkadaşlar. Aha. Aytaş ne yaptın oğlum? İyi misin sen? Şöyle hayvana bakın arkadaşlar. Burnu sıcaksa hayvan sağlıklıdır yani. Şöyle burnunu elleyin. Burnu sıcaksa korkma yani. Hayvanda bir şey olmaz. Bunların da tedavisini yapıyoruz böyle. Yürüyüp gidiyoruz ya. Yine 20 dakikaya geçmiş arkadaşlar. Bu kim? Monika'nın annesi. Bizim kara olan. Maşallah Karadağ'a bak be. Kafaya bak be. Sen kaç aylıksın Karadağ? Hı? Karadağ, Karadağ, Karadağ. Yem mi yiyorsun oğlum? Monika'nın annesi de Monika'yı arıyor.
Dün bir arkadaş demiş, abi sonradan tohumlanan düveler büyük demiş. Evet bak bu düveler büyük arkadaşlar. Bunlar sonradan tohumlandı. Bunlar boğaya gelmedi. Niye gelmedi bunlar? Sıcağa denk geldiler. O yüzden gelmediler bence. Yani boğa yaşları geçti. <coughs> Temmuz, Ağustos aylarında denk geldiler. Arada Eylül'de kaynadı. Ekim'de anca boğaya gelmeye başladılar işte. Yazın sıcak hayvan boğaya kolay kolay gelmez arkadaşlar. Gel oğlum. Defne Marin. Gel kızım maşallah. Ceylan yavrusu gibisin kız. Bağırma kızım. Başka ne vardı? Vallahi birkaç soru daha vardı da unutuyorum arkadaşlar. Aklımda tutamıyorum ya. Not almam lazım bunları. Ne vardı? Zaten düşününce aklımıza gelmez. İşte böyle. Mesela bu boğa yaşı sormuş birisi. Düveyi ne zaman ahıra? Vallahi arkadaşlar düvenin yaşı hiç önemli değil bana göre. Yani düve istediği zaman boğaya gelir, istediği zaman boğa da içinde olursa tohumlanır. 8 aylıkmış, 10 aylıkmış, yok boyu 120 santimmiş, 180 santimmiş, oymuş, buymuş. Hiç önemli değil. Allah'ın dediği olur arkadaşlar. Allah ne zaman ol derse olur. Benim için hiç fark etmez. Yani ben bunları buzağıyken aldım. Bunlar buzağıydı. Ben aldığımda 4 aylık, 5 aylık, 7 aylık, 8 aylıkla 8 ayla 4 ay arasında vardı herhalde bunlar. Yani 10 aylık içinde yoktu herhalde hiç. Ben bunları aldım. 3 ay ahırda besledim. 3 ay sonra içine boğa kattım. Zaten boğayı kattığım günde tohumlanmaya başlamış arkadaşlar. Yani onun yaşını sormuşsunuz. Yaş önemli değil ya. Hiç önemi yok hiç. Yani hayvan kendi büyürken karnında yavruyu da büyütebiliyor. Onu dert etmeyin arkadaşlar. Verin içine boğayı koyun gitsin. Bak maşallah karanfil nasıl koşturuyor. Karanfil selvi boylum. Baran heh, gel hop, heh, heh. Zıppıdık gel. Baran'la oynaşın hadi. Hadi Baran oynaş bir hadi kardeşinden hadi. Heh, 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 heh. Ay maşallah. Heh, heh. Baran eşlik et oğlum. Biraz centilmen ol ya. Bak bayanlar istiyor işte. Sen de eşlik ol oğlum hadi. Eşlik et hadi.
Oy oy. Arkadaşlar yavaş yavaş ben kapatayım videoyu. Bunlara doyum olmaz. Videoda 25 dakikaya gelmiş. Şu buzaya bir daha bakalım. Dışkıyı çıkarmış mı çıkarmamış mı? Çıkardıysa onu da dışarıya atalım. Valla bizleri izliyorsunuz, beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Biz çok memnunuz. Yani duygulanıyoruz yani. Sağ olun, var olun. Olumlu yorumlar aldıkça seviniyoruz. İyi oluyor yani. Aa, Herkül baltayı çıkarmış arkadaşlar bak. Aha şimdi size bir tane daha iddia. Bu kırmızı düve yarın buğaya gelecek. Yarın değilse de bir güne buğaya gelecek. Şu kırmızı bak. Herkül'ün kokladığı var ya. Kim o? Aysu'nun annesi arkadaşlar. Aysu demek ki 40-50 günlük olmuş. Dışkılayamadın mı kızım? İsimsiz kahraman. Yok mu bir şey yapmadın mı? Hadi dışkını çıkart da içeriye atacaksın sen hadi. Hadi şuraya gideceğiz hadi. Bakalım arkadaşlar bu da ishal olacak mı ya? Bak yazık Damla. Çamurun içinde duruyor orada. Nerede ki bunun anası? Almış götürmüş dışarıya, çamurun içinde duruyor. Gel yavrum burada gel. Bu da öyle yavrular arkadaşlar Monika'yı arıyor. Monika'yı da vereyim ona da. Kız Monika sen ne yapıyorsun burada? Annen seni arıyor. Karnın tok herhalde değil mi? Neyse kaldırmayalım hadi sen de yat burada. Pis, pis, pis. Bizim kedi bu da arkadaşlar. Bu da burada doğdu. Arkadaşlar bugünlük de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Dostça, sağlıcakla. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olup like atmayı ihmal etmeyin. İşinizde gücünüzde bereketler dilerim arkadaşlar inşallah. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.